Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber K Y K yurdunda makyaj videosu çekeceğiz. Her neyse başlayalım artık, yeter.
너무 늦었나?
Yeter bu kadar.
경자 찾으러 간 거
Zaten uzun zamandır video falan atmıyorum YouTube'a. Cildimizi nemlendireceğiz. Şöyle, şöyle pıtı pıtı. Şuraya da birazcık, şuraya da birazcık. Minicik. Minicik minicik. Sonra nemlendirmek için. Bu arada bu Celenes'in yatıştırıcı yüz bakım kremi kuru ve hassas ciltler için. Ben niye bebek gibi konuşuyorum? Çok pik mi oldu şu an? Şöyle cildimizi iyice nemlendiriyorsunuz. Neyse işte böyle bir şeyler. Böyle böyle. Nemlendi. Nemlen. Tamam.
언제 왔어? 연락도 없이.
Yeterli. Bu kadar yeterli.
저기요. 성함?
Şöyle Beaulis'in kapatıcısı.
아,
Her zamanki gibi.
임솔이요.
신분증 주시고요.
Hmm. Buraya da biraz, şuraya da, şuraya da, şuraya da yeterli.
하시는 일은요?
Her yeri sürdüm. Ben kapatıcıyı fondöten gibi kullanıyorum.
듣다 보니 영화 제작사 직원이 되어 있더라고요.
Aynen.
풍부한 먹을 수 있는 능력 이렇게 바꿀 수가 없는 것 같아요. 어떻게 하나? 주거침입요? 피해자가 고소하면 무조건 처벌받아요. 지금 초기 진술 잘하셔야 돼요. 아셨어요?
주거침입이요? 아, 비싼 아파트.
유산재 시집 상담은 빨고 했잖아요. 그 표현을 어떻게 하라 했어요?
네? 아니,
그러니까 그게 본인이잖아요. 그러니까 미친 거겠어요? 그게 본인이세요. 네.
Wet n Wild'ın fondötenini kullanacağım.
아니, 고소하라고 좀 해주시면 안 돼요?
Buraya pıt, buraya da pıt, buraya pıt, buraya pıt, buraya pıt.
사장님이 저 여잔가 보네. 멀쩡하게 생겨서는 스토커 짓이나 하고.
Yeter.
아, 근데 어디서 봤는데.
Fazla sürmeyeceğim.
야, 고소를 왜 안 해? 무슨 돈을 내줘 다시 한 거지.
Hmm.
그리고 보면 바이러스 광고주에 놀러 앉아 있어.
Wow. Fondötenimizi sürdüğümüze göre sırada hmm, fondöteni sabitlemek için pudra kullanacağım.
경찰들하고 무슨 막 난동이라도 폈어? 예.
Bu da Beaulis'in Finish It pudrası.
그 여자가 이 영화사 직원인.
Böyle sabitlensin diye. Şimdi sıra göz makyajına geldi. Wet n Wild'ın şöyle tekli bir far paleti var. Beyaz. Güzel bu. Ben seviyorum. Genelde alt katmana kullanıyorum.
어, 어, 가야지.
아,
Yeterli bence.
근데 언니, 그 나 옛날에 납치했던 범인 말이야.
Sırada
그 뒤로 어떻게 됐었지?
hangi rengi sürsem acaba?
그건 왜? 그냥 갑자기 그때 기억이 잘 안 나서.
Hangi rengi kullansam?
어떻게 되긴 뭘 어떻게 돼. 잡혀서 감옥 갔지.
Pembe bir makyaj yapacağım.
잡혔구나.
Evet.
다행이다.
Mor.
아, 십사 년 전일을 왜 굳이 기억하고 그래?
Pembe.
아, 얼른 출근해.
Evet.
십사 년? 십오 년?
Hemen tozutuyor ya.
얼른 가. 어, 갔다 올게.
Şu rengini kullanacağım.
어, 자기 챙겨야지.
Şöyle göz kenarlarına. Kes. Technic'in bu far paleti. Huda Beauty'nin de muadili oluyor zaten bu. <laughs> Şimdi gözümün şurasına ve şurasına bu simlerden kullanacağım. Aa! Elimden düşecek diye çok korktum şu an. Şöyle ya bundan ya da bundan kullanırım diye düşündüm. Fazla. Baksanıza. Mükemmel.
그럼 이 팀장이 만나줄 테니까 직접 해명하고
Harika. Bakın. Ama gözükmüyor şu an fazla. Hmm.
꼭 해야 된다. 네? 제가 직접 만나요? 류선재를요?
Elimle sürdüm bilerek, daha çok yoğun oluyor çünkü. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Aman tanrım. Sonra şundan süreceğim. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. Buraya da biraz süreyim. Şimdi şunu kullanacağım. Kenarlara.
답도 없어. 사진보다는 어떻게 했나? 그럼 그렇지. 항목 챙기려다 실패하셨구만.
우진이 같은 우진 같은 저런 포스터가 될 줄이야. 비번 십억이네? 잠깐만, 그치? 너 그때 잡지냐?
뭘 잡어, 잡기나.
아, 그때 좀 잘해줘.
Dudağa geçtik. Aa, dudağa geçmeden rimel sürmem lazımdı.
소라.
Neyse. Su bazlı.
세보라니까.
Tinti. Bendeki hangi numarası? Numarası, numarası, numarası yazmıyor. Yazmıyor. En koyu olan rengi aldım işte. Bunu süreceğim şimdi. Çünkü neden sürmeyeyim? Çünkü neden olmasın? Değil mi?
Wow. Wow, wow, wow. Wow.
제가 유선재 씨가 출연 예정인 영화사 직원인데요.
Hmm. Bir şey diyeceğim, ben allık sürmedim.
급하게, 아주 급하게 볼 일이 있어서요. 잠깐 들여보내주시면 안 될까요?
O zaman süreyim.
티켓 있으세요?
Bunu allık olarak da kullanacağım.
티켓 없으시면 입장 안 됩니다.
Annyeonghaseyo. Elimle dağıtmak istiyorum. Annyeonghaseyo. Ah, ah, hemen kurumadan. Hmm, maskaramızı sürelim. Hey, give it to me every day, every day, every day. Ayşe niye araya girdin şimdi?
Girerim.
Giremezsin.
Çünkü aa çıktım. <laughs>
Aa! <laughs> Ayşe!
Efendim.
Videoma neden dahil oluyorsun?
Yalnız videosuz da böyle miyim? Ay videosuz ne ya?
<laughs>
<laughs> Efektsiz diyeceğime. İnsanlar yani Türkçe katili sanacak.
Hı?
Türkçe katili. Güzel oldu.
Aa, magic.
Hı, tadı çok kötü ama arkadaşlar. Bunu almayın. Flormar.
Flama. Tadı kötü değil bu arada, normal.
Vişne tadı geliyor. E, vişne tadı dedim mi kokusundan dolayı. Vişne kesin bu da. Ama numara falan yazmıyor. Her türlü muhatap olacağız.
Ay sinirlerim bozuldu ya. Gerizekalının biri.
Ay yandan burnum gözüktü.
Yani gözüksün.
Ay gözüm.
Ne her neyse makyajım bu kadar da bitti. <laughs>
Arkadaşlar arkadaşımız biraz sivri zekalı ama makyaj yapmayı çok sever.
Hmm.